Okuyacağım. Şunu öneririm sana. Ay bak senin Yazın kitabı. Üçü verebilir misin?
Hadi sen de.
Öğretmenim, ben kitaplara bak.
Önce konu belirliyoruz. Sonra e, resmini yapıyoruz ve yaptığımız resimlerin de hikayelerini yazıyoruz.
Dışarı çıktığımızda her yere değil, sadece çöp kutusuna çöp atmamız gerekir.
Evet.
Neresi gökyüzü mü? Tamam. Bu bulut. Oo, her şey var burada.
Evet. Sen aç.
Evet, muhteşem.
Evet.
En sonki toplu fotoğrafta tutayım ben.
Evet, evet. Beni çizmişler. Yani Kanat Başkanım Elif de e, yine benim çok e, dört beş aydır bana gelen bir e, öğrenci.
Evet. Evet.
Neşe Doğan'daydı. E, çok güzel hikayeler yazıyor ve e, resimlerini hikayeye dönüştürüyor. Çok güzel bir anlatımı var.
Evet.
Bir gün o da hikaye kitabı yazacakmış.
Tamam, burada iki tane ayran var.
Evet. Şunu anlat. Evet.
Oo, süper.
Evet.
Ne yapayım ya?
Şey, bu da belediyemizin e, yani yaptığı şeylerle ilgili okul ziyaretleri, çöpleri e, düzenli tutun, onları yazmış.
Evet.
Böyle.
Teşekkür ederiz.
Çöp kar- Çok güzelsiniz hepiniz.